Bugün yine neden sizlerle birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Hmm, arkadaşlar C S bir nokta altı beş bilmiyorum ama altıyı nasıl telefon biliyorsunuz onu göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, geçin. İlk önce Play Store'a geçin. Evet. C S bir nokta altı yazın. Arkadaşlar şunu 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 arkadaşlar şu üzerinde olan ona basın. Yükleyin arkadaşlar. Bu yük yüklendiğinde ben geleceğim. Şu anda yüklendi arkadaşlar, geldim. Yükleniyor. Dediğim gibi buraya altı, hadi bir de bir beşi deneyelim. Bir beşi deneyelim. Ha işte beş de burada bakın. Evet. Ama bunda uçuluyor. Boş verin bunu. Şimdi C S altında aldım. Ne aldın C S? Evet. Yüklendim. Aç diyelim. Birkaç el oynayalım. Yani gitmeyelim değil mi? Daha bir dakikalık bir video olur en az. Bir beş dakika olsun. Evet. Counter Strike var. Karakter oluşturdu diyor. Evet arkadaşlar. Şu anda ne yapıyoruz? Evet. Arkadaşlar şu anda evet play game diyelim. Roblox diyelim, bekleyelim. Başlıyoruz. Counter daha güzeli. Bunda istediğin silahı alabilirsin. Counter Strike bir nokta. Evet. Abi bu silah ne zamandan beri? Bakın Assault'un her yeri aynı. Bir yeri bile değişmemiş. Allah'ınıza değişmiş mi ya lütfen. Ama merdivene binmek benim için biraz zor. Hele. Ya her yeri değişmemiş ki. Anam. Yok. Lan mermiyi değiştirdim oğlum. Mermi yemeyken mermi değiştirilmiyor. İçerisinden duvardan geçemiyoruz. Aslında bug'a gireriz yoksa. Bu oyun biraz değişik değil mi Allah'ınıza? Biraz dikkat edelim lütfen. O nerede?
Geliyor, bu merdivenden mi geliyor? Yo. Benim yok. Sessiz. Bu bilgisayardan da oynanıyor. Abi duvarların her yerini taradım. Neredesin be oğlum? Bir karşıma çıksan. üç. Şarjörlük. Biz yine nişanımızı alalım. Ana. Şu şurada var mıydı lan? Aha. Ya ben gidiyorum, o uzaklaşıyor. Ne oluyor ya? Her şey aynı arkadaşlar. Yok ya, neredesin bir göremedim ki. Bak. Gel. Gel lan. Arkadaşlar chatten yazalım mı acaba? Bir dakika. Chatten de yazalım. Aa! Daha altı dakika var ya. Of. Neredesin be eşek öyle eşek. Eşek herif neredesin ya? Bir göremedim seni ha. Canım zaten kırk sekiz. Ay kırk dokuz. Allah'tan da şey değil ha. Abi iki kişiler üst üste. Neredesiniz bir görebilsem sizi. Ulan bir çıkın, korkmayın be. Durun hatta kameramı da açacağım. Daha güzel olmuş. Bir dakika. Kameramı açayım. Evet. Ben de arkadaşlar. Yok ya, yok, bir yere kaçmış, yok. Yok abi yok. Abi düşsem zaten canım Allah bilir kaça gidecek. Daha beş dakika var ya, hayır. Tararım ulan buranızı. Mermisini.
Çık hadi ya. Arkadaşlar bir dakika düşünelim nerededir? Hmm, bir dakika ben onun üzerine bak. Üzerine gideceğim. Bak ben gidiyorum, o kaçacak ha. Aha. İyi de nerede ki? Tam yanımdalar bunlar. Acaba yeniden mi baş? Allah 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 ya. Yeniden başlayayım daha güzeli. Git bir ya. Aynı ses. Ya kameram kaymış, özür dilerim. Hadi neredesin? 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 Nerede? Başım ağrıdı. Başım ağrıdı. Aman. Aman. Canım ağrıyor ya. Oo, güzel ateş ediyor. sekiz on dakika olsun bitireceğim videoyu. on dakikalık. Aa. Neredesin? Çık bir oradan. Neredesin? Hmm, zaten iki dakika kaldı. Arkadaşlar o yüzden bunu da Hı hı, bunu aldık. Hadi bakalım. Evet, son bir dakikamız kaldı. Başlat bakalım. Başlatamadık. Neyse boş ver zaten. Ay arkadaşlar, ay yemin Allah'ım.
Bir bulabilsem seni vallahi geberteceğim. Neyse çıkacağı yok. Arkadaşlar doldu zaten. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.